Bir kadın çantasından fark etmeden biraz para düşürdü. Arkasından yürüyen fakir bir küçük kız paranın düştüğünü fark etti ve hemen babasına söyledi. Babası çok dürüst bir adamdı. Kızına dedi ki, o parayı al ve hanımefendiye geri ver. Küçük kız parayı aldı ve kadına doğru koştu. Ancak kadın o sırada telefonla konuştuğu için önce fark etmedi. Telefonu kapatınca küçük kıza sordu. Ne oldu? Küçük kız cevapladı. Bu sizin düşürdüğünüz para. Kadın şaşırarak, aman tanrım, paramı geri getirdiğin için çok teşekkür ederim, dedi. Kadın küçük kıza biraz para vermek istedi ama dürüst kız reddetti. Hayır, sizden para alamam. Kadın teşekkür edip oradan ayrıldı. Aslında baba kızının isteği üzerine onu ilk defa bir restorana getirmişti. Nazik bir garson onları güler yüzle karşıladı ve içeri davet etti. Küçük kız çok mutlu oldu ama babası garsona şöyle dedi. Ben çok fakirim. Kızımı ilk defa buraya getirdim. Lütfen bize hem ucuz hem de güzel bir şey verin. Garson gülümseyerek cevapladı. Merak etmeyin, size uygun ve lezzetli bir menü göstereceğim. Onları oturttuktan sonra menüyü getirdi. Fakat o sırada parasını düşüren aynı kadın onların konuşmasını duymuştu. Garson menüyü verip ayrılırken küçük kız hemen seslendi. Biz iki sandviç istiyoruz. Bunu duyan baba endişelendi. Garson kibarca dedi ki, üzgünüm ama sandviçler bitti, başka bir şey seçin lütfen. Fakat küçük kız ısrar etti. Sonunda baba dedi ki, tamam, kızım için bir sandviç getir, bana ise sadece bir bardak meyve suyu. Garson siparişi aldı ve bir süre sonra getirdi. Baba sonra kalktı, garsona yaklaştı ve dedi ki, çok az param var. Şimdi bir kısmını ödeyeyim, kalanını yarın getireyim. Garson iyi kalpli bir şekilde kabul etti. Tamam, bir kısmını verin, gerisini yarın getirirsiniz. Baba teşekkür etti ve masasına döndü. Fakat döndüğünde kızının yanında aynı kadın duruyordu. Baba endişeyle sordu. Kızım ne yaptı? Kadın gülümseyerek dedi ki, hiçbir şey. Sadece ona teşekkür etmeye geldim. Baba dedi ki, teşekkür etmenize gerek yok. Bu sadece görevimizdi. Kadın sordu. Neden kızınızı iyi bir okula göndermiyorsunuz? Baba üzüntüyle cevapladı. Karnımızı zor doyuruyoruz. Onu okula nasıl göndereyim? Kadın duygulandı ve dedi ki, kızınızın dürüstlüğü beni çok etkiledi. Bugünden itibaren okul masraflarını ben karşılayacağım. Ayrıca size ofisimde iyi bir iş ve kalabileceğiniz bir ev vereceğim. Kadın çantasından para çıkardı, küçük kıza ödül olarak verdi ve babaya da maaşını peşin ödedi ki ihtiyaçlarını hemen karşılayabilsin. Fakir ama dürüst baba defalarca teşekkür etti. Kadın daha sonra garsona dönüp dedi ki, bu hesabı ben ödeyeceğim, onlardan para almayın. Hesabı ödedi ve oradan ayrıldı. Gerçek şu ki, dürüstlük her zaman en iyi politikadır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.